Dostlar, şimdi meselemiz bugünkü akşamki gündemimizin temel mevzusunun aile oluşturacak. Bana göre şu anda Gazze'den dahi ve hatta hayatımızdaki bugün gündemi işgal eden tüm sorunların hepsini bir kefeye koymuş olsak, bugün bu ülkede yaşanan aile problemi, diyebilirim ki bütün bu meselelerin üzerine daha da baskın olacağı, hepsinden önde gelen, hepsinden daha kritik ve önemli bir sorun. Bu sorun çok sinsi bir şekilde gelişti. Fark ettiğimizde belki geç kaldık. Şu anda da bir şeyler yapılmaya çalışıyoruz. Ama ne var ki ön, halihazır yaptıklarımızın yanında sürecin bozulma, çürüme ve yozlaşma sürecine karşı hala bir önüne geçebilmiş, çare ve çözüm üretebilmiş, ortak akıl inşa edebilmiş değiliz. Bu problemin bu kadar önemli olmasının en temel sebebi şu: aile dediğimiz kavram yoksa eğer millet yoktur. Aile dediğimiz kavram yoksa eğer artık sizin dünyada medeniyet iddianız ve idealiniz yoktur. Aile yoksa sizin nesliniz yoktur. Bir jenerasyon geleceğiniz yoktur. Ailenin olmadığı yerde sizin bütün o binlerce yıllık geçmişinize dayalı insan tarihinden gelmiş tüm kazanım ve değerlerin olmadığı bir dünyaya gözünüzü açmaya hazır olmanız demektir. Bugün tüm varlığımızla Kudüs'ün iddiasını, savunmasını yapabiliriz. Kutsallarımızın, değerlerimizin, medeniyetin mücadelesini verebiliriz ama nesli ve aileyi korumadığımız sürece şunu bileceğiz ki bu mücadele, biz bugün atıyorum bütün bu problemlerin üstesinden gelsek bir nesil sonra hepsi yeniden yıkıma uğrayacak demektir. Ailenin olmadığı yerde, neslin olmadığı yerde iddia ve idealiniz olmaz. Bu sorun bu son derece kronik bir şekilde gelişme gösteriyor. Bu sorunu önüne geçebilmek adına ben üç dört tane falan televizyon programı yaptım. Bu konuya ilişkin daha detaylı bilgileri almak isteyen arkadaşlarımızın hepsi Tarihçi Yazar Cengiz ACAR YouTube kanalında bu konuya ilişkin detaylı bilgiler alabilirsiniz. Ben bu ülkede bir medeniyet, bir dava ve inanç sahibi olan herkesin bu konuya ilişkin çok yetkin, detaylı bilgi sahibi olması gerektiğine inanıyorum. Kendimizi bu konuda zihin olarak geliştirmemiz ve toplumu uyandıracak, uyaracak yeterli, detaylı bilgiye ve donanıma sahip olmamız gerekiyor.
Dolayısıyla bugünkü İslam inanç ve idealler çerçevesinde ortaya koyduğumuz mücadeleyi aile üzerine oturtmamız, aile kalesini, savunma mevzisini koruyabilmek adına bütün mücadeleyi inşa etmemiz ve bu bilinç ve şuurla götürmemiz gerekiyor. Şimdi bu sorun nasıl buraya kadar geldi? Bu boyuta ulaştı. Tabii bu konunun bu boyuta ulaşmasının temel faktörlerinden birincisi, en önemli sebeplerinden birisi, Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren emperyal ülkelerin altı asırlık, yedi sekiz asırlık hatta Türk İslam tarihi boyunca bizim öncülüğümüzde ve liderliğimizde Avrupa Hristiyan dünyasına baskın bir kimlik ve medeniyet düzeni kurmuş olmamız, onların bu düzeni sona, sona erdirebilmek adına bir motivasyona sahip olmasına neden oldu. Bu düşünceyle Cumhuriyet'in kuruluşunda bizden en büyük beklentileri şu oldu Cumhuriyet'in kurucularından. Bundan sonra biz bir kere daha bu kabusu görmek istemiyoruz. Biz bir kere daha bu de tehlikeyi yaşamak istemiyoruz. Sizin bu iddia ve ideallerle bize yürümenizden istemiyoruz dediler. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyanın bağımsız devletler ailesine onurlu bir üyesi olabilmesinin ön şartı olarak İslam davasından ve idealinden vazgeçilmesini önüne şart olarak koydular. Ve böylelikle seküler, yani tek dünyalı, sadece ve sadece bu dünyanın kazanım ve değerlerini esas alan bir devlet zihniyetinin anayasal yapısını ve ideolojiyi inşa etme şartıyla bu devletin varlığını onayladılar. Başta İngiliz emperyalizmi olmak üzere. Dolayısıyla devletimizin kuruluş aşamasında süreç böyle işledi, böyle başladı. Bu bağlamda belki yirmi bir anayasında, anayasasında devletin dini İslam'dır ibaresi korunmasına rağmen ondan sonraki yirmi dört anayasasıyla beraber bu ifade de kaldırılarak artık tam anlamıyla İslam dışı bir anayasal düzenin ve ideolojik devlet anlayışının çatısı altında yaşamaya mahkum edildi. Şimdi bu önemli. Fakat şunu da söyleyelim. Bu öyle pat diye de olmadı. Yani bunun öncesi de var. Mesela Tanzimat Fermanı, Mustafa Reşit Paşa diye bir gavur var. Bizim içimizden çıkan. Zaten hep bizim içimizden çıkanlar da bu işi yapıyorlar. Orada mesela diyor ya, meşhurdur, mutlaka duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Artık diyor bundan sonra gavurlara gavur denilmeyecek.
Bu ne demektir biliyor musunuz? Osmanlı ülkesinde yaşayan tüm gayrimüslim unsurları, Yahudi, Hristiyanı, hatta Katolik mi, Ortodoks mu, hangi mezhebe mensup, bunları belirleyerek onlara muamele ediyor ve vatandaşlık hüviyeti veriyordu. Bu kimlikle onları kabul ediyordu. Yani sen bundan sonra artık gavur değilsin. Bu ülkenin herhangi bir Müslüman vatandaşından çok farkın yok. Yani sen de onunla eşitleniyorsun demektir. Dolayısıyla içimizdeki gayrimüslimlerin bu ülkeye birinci sınıf vatandaşlık hüviyetiyle bağlanması ve gayrimüslim olmasından dolayı devlet yönetiminden ve idaresinden, iradesinden uzaklaştırılması ilk kez orada başlıyor. Sonra ıslahat fermanı, sonra bilmem işte Cumhuriyet dönemi derken en sonunda bunlara hepsine beraber milli mücadele sonrasında diyorlar ki hepinize kabul et, yeniden kimlik çıkaracağız ve eşitlik vatandaşlık hakkı vereceğiz.
Soyadı kanunu.
Böylelikle de gayrimüslimler bu fırsatı kaçırmıyorlar. Hepsi de Mustafa, Ahmet, Mehmet, Rıza, Ayşe, Fatma ismiyle bir şahsi bildirimlere dayalı olarak bu ülkenin vatandaşlık kimliğini alıyorlar. Bu ne demektir? Bu şu anlama geliyor. Osmanlı Devleti bir imparatorluktu. Ve gerçekten bünyesi, bünyesinde her millet ve inançtan bolca insan var. Ve bu gayrimüslim unsurların tamamı içimizde bizimle aynı kimliğe vasfa sahip oldu ve gizlendiler. Bugün bu kripto diye tanımladığımız nüfusun toplam yirmi beş milyona yakın bir nüfusu oluşturduğunu tahmin ediyoruz. seksen beş milyonluk Türkiye nüfusunun yaklaşık yirmi beş milyonun bu gayrimüslim kripto kimlikli insanlardan müteşekkil olduğu tahmin ediliyor. Bunu neden anlattım? Çünkü bu kitle mevcut İslam'dan arındırılmış, inançsızlaştırılmış, belli bir ideolojik, seküler anlayış çerçevesinde yapılandırılmış Cumhuriyet'in sigortası, teminatı niteliğinde. Bunu kim koruyacak, muhafaza edecek, savunacak? İşte o yirmi beş milyon kitle savunacak, koruyacak. Ve onlar bu rejimi muhafaza edip yaşatacak, onlar bu rejimin temsilciliğini yapacaklar. Dolayısıyla bir Müslüman bunu yapmayacağına göre artık Müslüman bu ülkede artık ikinci sınıf vatandaş olmayı kabul edecek. İçine sindirecek ya da onlar gibi olacak. Yani süreç böyle işledi. Tabii sadece Oradan yani dini İslam'dır ilkesinin çıkarılması bir şey ifade etmiyor. Sonra işte milletvekilleri de malum biliyorsunuz mecliste yemin metni değiştirildi. Ve önceden Kur'an üzerine vallahi diye yapılan yemin yirmi dört Anayasasıyla beraber namusum ve şerefim üzerine diye yemine dönüştürüldü. Böylelikle milletvekillerin kendi inançları üzerinden yaptıkları bir yemin de ortadan kaldırıldı. İdare tamamen sekülerleştirildi. E buna bir de anayasamızın temel ve değiştirilemez esaslar diye tanımlanan maddeleri konuldu. Yani adamlar sağlamcı. Ben bu ilkeleri kuruyorum ve bu ilkeler çerçevesinde sizin bağımsızlığını tanıyorum ama ola ki yarın birileri gelip bunu değiştirebilir. O yüzden öyle bir anayasa yapacağız, öyle bir anayasa çatısı oluşturacağız ki o çatının temel ilk on maddesi asla değiştirilemeyecek, değiştirilmesi teklif bile edilemeyecek. Yani teklifi dahi suç olacak dedi. Böylelikle o maddeleri de koruma altına aldı. Evet, işte böylelikle artık herkes bu sürece mahkum oldu. Şimdi burada o maddelerin temel esaslardan birisi de malum biliyorsunuz laiklik ilkesi. Laiklik çok ilginçtir. Dünyanın hiçbir yerinde olmadığı şekilde bizde İslam'ın devlet yönetiminden ve toplum hayatından, sosyal hayattan, ona kamusal alan diyorlar, dışlanması ve çıkarılması şeklinde yorumlandı. Dünyanın hiçbir yerde böyle bir laiklik tanımı yok, uygulaması da yok. Fakat işin ilginç tarafı, tamam Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik bir hukuk devletidir diye tanım yapıldı. Fakat laikliğin ne olduğunun tanımı da yapılmadı. Her gelen yönetim kendince onu nasıl anlaması gerekiyorsa, nasıl menfaatini görüyorsa o tanım çerçevesinde işletti ve böylelikle istediği gibi onu maymuncuk gibi toplumun ve milletin değerlerinin aleyhine kullanmayı başardı. Tarih boyunca siyasi iradeler dönem dönem gelin şunun tanımını yapalım dedikleri zaman hiç kimse yanaşmadı. Ve hala bu kavramın ne olduğu, neyi çerçevelediği, ne amaçla ve nasıl yorumlanması gerektiği, nasıl anlaşılması gerektiği muğlaktır ve tanımı yapılmamıştır.
Bunları neden anlatıyorum? Çünkü yeni bir anayasa sürecine gidiyoruz. Devletin iddiası o ki biz aileyi koruma altına alacağız. Ve toplumsal değerleri de güvence ve teminat altına alacağız diyorlar. Fakat bu maddeler değişmeden, şu anlattığım ana çerçeve ve çatı onarılmadan yapılmış bir anayasanın ne kadar anlamsız ve karşılıksız ola-, olabileceği ihtimalini göz ardı etmemeniz açısından bunu böyle anlatıyorum.
Hocam bir de o ilkeler anayasada olduğu müddetçe devletin, C H P'nin parti devleti hüviyetinden çıkamayacağı söyleniyor yani.
Anlatmam sebebi bu. Şimdi anayasanın temel ilke ve prensipleri çerçevesinde dediler, yirmi sekiz Şubat sürecinde başımıza gelmeyen kalmadı. Acil, hastanenin aciline gelmiş yetmiş seksen yaşındaki kadın başı açık fotoğrafı yok mu bunun diyerek dışarı çıkarıldı ve kalp krizinden kapının önünde öldü. Kimse bakmadı. Burası kamusal alan dediler. Bu şekilde getiremezsiniz hastanızı. Biz bunları yaşadık. Otobüse binebilir mi bilemez mi belediye otobüsüne? Belediye otobüsü kamusal alan mı değil mi? Bunlar tartışıldı. Bakın. Dolayısıyla herkes bu kavramları en eline geldiği şekilde o kripto kimlikler istismar etti ve İslam'ın ve Müslümanların aleyhine kullandı. Şimdi bu kavramlar ve bu değerler, anayasal anlayış, ideolojik kafa sorgulanmadı, yeniden yapılandırılmadı ve belli bir düzene ve anlama kavuşturulmadığı sürece yapılacak bir anayasa bu toplumda aileyi, bu toplumun değerlerini, bu milletin tarihsel akışındaki bin yıllık medeniyet iddiasını ve ideallerini ne kadar koruma altına alır, ne kadar ayağa kaldırır, bu tartışmalı bir süreçtir. Daha şimdiden şunu söylüyorlar. Biz ilk dört maddeyi kesinlikle tartışma konusu yapmıyoruz. Anayasa bunları hiç tartışmadan koruyacağız diyorlar. Şimdi biz o zaman bir e, düşünmemiz lazım. Burada bizim bu sürecin bize neler getirdiği, neler vaat ettiği noktasında ciddi anlamda kendi aramızda tefekkür etmemiz ve sahaya ağırlığımızı ortaya koymamız lazım. Bir de şu çok önemli. Yani mesela şöyle bakıyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın başlangıç bölümü. seksen iki Anayasası'nın başlangıç bölümü. Bakın okuyorum.
Cumhuriyetin kurucusu, ölümsüz önder, eşsiz kahraman Atatürk'ün belirlediği milliyetçilik anlayışı onun inkılap ve ilkeleri doğrultusunda dünya milletler ailesinin eşit haklara sahip şerefli bir üyesi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ebed varlığı ve refahı, maddi manevi mutluluğu ve çağdaş medeniyet düzenine ulaşma azmi yönünde diyor ve devam ediyor. Daha birinci maddede. Yani e, bir kere dünyada şu anda ideolojik bir devlet kalmadı. Biz ideoloji, belli bir ideolojik çatı ve prensipler çerçevesinde yönetilen dünyadaki belki Kuzey Kore'den sonra, bilmiyorum Küba'da buna dahil edilebilir mi? Birkaç devletten birisiyiz. Yani o yüzden, ha bunu neden söylüyorum? Şimdi şunun için söylüyorum. Bugün devletin en büyük iddiası şu. Neden yeni bir anayasaya ihtiyaç duyuyorsunuz? Neden yapacaksınız? Gerekçe ne dediğiniz zaman bu bir darbe anayasasıdır elimizdeki seksen iki anayasası. Biz daha özgürlükçü, daha insanların önünü açan, onlara huzur, refah ve özgürlük haklarını, hak hürriyetlerini genişleten çerçeveye sahip bir anayasa sunacağız diyorlar. Şimdi o zaman şu maddeler varken, bu esas prensipler yerinde dururken ben Müslüman olarak bu ülkede ne kadar kendimi güvende hissedebilirim? Ne kadar özgür hissedebilirim? Ha bana şunu söylemesin, bak kılık kıyafeti güvence altına alacağız. Kamusal alanda artık kadınlar başını örtebilecekler. Daha ne istiyorsun? E, Cumhurbaşkanı bak namaz kılıp oruç tutuyor. E, yat kalk şükret hali. Şimdi bu, biz bununla bir yirmi yıl geçirdik. Bir yirmi yıl daha verme ve bu şekilde yemlenme lüksümüz yok Müslümanlar olarak. Uyanık ve diri olmak zorundayız.
Bunların anayasada bir yeri olması lazım.
Bu şekilde yani beni nasıl güvence altına alacağız? Artı bugün dünyanın demokrasinin beşiği denilen İngiltere yüzlerce yıldır anayasasız idare ediliyor.
Sözlü anayasa.
Osmanlı İmparatorluğu'nun altı asır tarihinde o Tanzimat Fermanı yapıncaya kadar bir anayasası yoktu. Şart mıydı? Yani lazım bir şey. Zaten anayasa demek bu milletin alt, e, eline ayağına pranga vurmak anlamına geliyor. Anayasa devlet, bu milletin hukuku da bellidir. İnanç ve değerler de bellidir. Atıyorum mesela ailenin tanımını bize anayasaya yerleştireceğiz. Ya ailenin tanımını bugüne kadar yapmaya gerek bile duymadık ki biz.
Aile dediğin şey nedir ki yani bunun tanımını yapacağız. Ama biz bu noktaya geldik şimdi. Evet. Şu da önemli. Bugün biz anayasa yapıyoruz. Anayasa, yeni bir anayasanın içeriğini tartışmaya açıyoruz ama yaşadığımız dünya çok farklı bir yere kapı aralıyor. Onu da görmemiz lazım. Bugün dünyamız küreselleşme dediğimiz bir anlayış çerçevesinde adım adım farklı bir noktaya doğru gidiyor. Bu dünyanın Kabala dediğimiz inanç sisteminden neşet etmiş, şeytani bir akla sahip olan ve bütün dünyayı ulus devletleri, milletleri yok ederek tek bir merkezden yönetmeyi amaçlayan büyük güç merkezlerinin kurguladığı bir plan çerçevesinde dünya hızla şekilleniyor. Biz buna küreselciler diyoruz. Ben deccalistler diyorum. Birileri globalistler diyor. Birisi başka bir şey söylüyor. Ama temelde hepsinin esası şudur. Şeytanın adamları bunlar. Bu sözcüler. Bunu neden söyledim? Bugün bütün uluslararası diye tanımladığımız kuruluşların hepsi onların kontrolü altında. Ve bu uluslararası kuruluşların ortaya koyduğu esaslar çerçevesinde bütün ulus devletler ve milletler onların bu kuruluşlarına üye oluyorlar ve orada onların ortaya koyduğu prensipler çerçevesinde bir takım protokollere imza atmak zorunda bırakılıyorlar. Ve bu protokoller sizi bağlıyor. Şimdi bunlara bağlandığınız zaman o zaman şu anlaşılıyor.
Ama kendilerini bağlamıyor.
Senin anayasanı,
Ama kendilerini bağlamıyor.
senin anayasanı o yapıyor demektir zaten. Senin burada yasa olarak ne yaptığın önemli değil. Yasayı o yapıyor, anayasayı. Sen ona uymak zorundasın. Atıyorum, bunu en yakın zamanda neyle tecrübe ettik? Pandemi süreciyle. Dünya Sağlık Örgütü yatacaksınız dedi, yattı. Herkes evine girecek, kilitlenecek dedi, kilitlendi. Herkes aşılanacak dedi, aşılandı. Herkes maskelenecek dedi, maskelendi. Aslında bu neydi biliyor musunuz? Bakıyorum, ben sekiz milyar dünyayı ne kadar kontrol edebiliyorum? Buna iradem ve gücüm ne kadar yetiyor? Bunu test etmek istedi ve gördü.
Ve bütün dünyayı bu anlamda baktı, ciddi anlamda manipüle etme gücüne sahip olduğunu gördü. Şimdi böyle bir akıl da var. Şimdi bunu da göz önüne almak lazım. Biz anayasa yapıyoruz ama o anayasanın üzerinde yasa yapanlar var bu dünyada. Şimdi bu milleti uyandırmak lazım. Bu millete bunları anlatmak lazım. Bu şeytani akıl nedir? Bu kabalistik kültür nedir? Nereden geliyor ve yarın için nasıl bir dünya planlıyor? Müslümanın burada gündelik enflasyondur, bilmem deflasyondur, dolardır, al gram altındır mantığıyla oyalamak ve arpalamanın ötesinde, hatta şunu da söyleyeyim, dünyada Siyonizmden tutun, bilmem Haçlı zihniyetin hepsini kontrol eden güç bunlardır. Bunlar olmadan bunlar hiçbir iş yapamaz. Dolayısıyla bu kadar büyük bir gücü ellerinde tutuyorlar. Bu gücü görmeden bizim burada yasal anlamda hangi haklara sahip olduğumuz, neler yapabildiğimizin tartışması da biraz afaki kalabilir. Dolayısıyla bu konuda hepimizin bir bilgi sahibi olması lazım. Ben bu konulara ilişkin bol bol yaptım. Program yaptım. Yani kanalımda bu konuda ben bu konuları öğrenmek istiyorum, farkındalığını oluşturmak istiyorum diyen herkes için bol miktarda program var. Sırf bu küreselci, kabalist anlayışın şeytani aklı deşifre edebilmek için herhalde bir altı yedi tane falan program var. Hepsi bir saat. Ve hala bitiremedim, anlatmakla da bitmez zaten. Evet. Şimdi burada kendimizi biraz sorgulamamıza fayda var. Bunu anlatırken. Onu da söyleyeyim size. Yani. Ne yazık ki Müslümanlarımızı, kardeşlerimizi de bu konuda eleştiriyorum. Hala hepimiz şöyle istiyoruz, bekliyoruz. Ya nesil öyle olsun ki çocuklar, bak biz burada dernek açtık, bizim vakıflarımız var, bizim medreselerimiz var. Gelsin çocuklar önümüzde dizlerini kırsın, otursunlar, hadis yapalım, tefsir yapalım, ilmihal yapalım, öğretelim, yetiştirelim. Güzel. Yani ben bunu hayır diyeceğim bir şey değil. Ama dünya artık o dünya değil. Yani sadece aile konusunda yaptığım bir reel video benim şu ekranda izlenmesi, aile konusundaki e, izlenmesi bir milyonu aştı. bir milyonu aşan izlenmesi olan videolarımda. Ben bunu burada yapamam. Yani etkileşim burada dönüyor.
Herkesin bu anlamda bu sahada, şimdi bizim aynen zamanda dedelerin yaptığı gibi matbaa gavur icadıdır diyerek olayın içinden çıkamayız. Biz bu aleti kullanmayı bilmemiz lazım. Bir, davamız adına. İki, ikincisi bu dünyada, yani bizim bu süreç içerisinde, değişen ve dönüş süreç içerisinde etkileşim araçlarımızı, dilimiz ve üslubumuz, gençlere ulaşma yöntemimiz bizim için en büyük araç dijital dünya olacak. Bundan sonra kendimizi buna hazırlamamız lazım. Bu mecburuz. Tercih eder misin? Etmez mi? Ama mecburuz. Bu böyle olacak. Orada olmayı, orada da at koşturmayı, kendimize bir kulvar hizmet alanı oluşturmayı başarmamız gerekiyor. Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Mevcut anayasa en son işte seksen ikide bir anayasa yapılmış. Bir şöyle baktım, seksen yedide bu anayasa üzerinde değişiklikler yapılmış. Bakıyorum, on altı Nisan iki bin on yedide yapılan değişikliklerde tam on dokuz tane madde değiştirilmiş. on dokuz değişikliğin yanında tam doksan üç maddede ayrıca değişiklik yapılmış. Yürürlüğe girdiğinde yüz yetmiş yedi maddeden oluşuyormuş. Şu anda anayasa yürürlükteki anayasa yüz elli dört madde. Yani yüz yetmiş yedi maddeden oluşan anayasa yüz elli dört maddeye düşmüş. yirmi üç madde yürürlükten kaldırılmış. Yani anayasanın değişmedik bir yerde kalmamış aslında. Dokunulmadık bir tarafı kalmamış. Bugün anayasada yeni bir anayasa yapmaya ihtiyacını devletimiz neden ihtiyaç duyuyor? Ona da şöyle bir cevap vermek lazım. Birincisi, ülkemiz şu anda terörsüz bir Türkiye inşa etme iddiası ve ideali içerisinde devletimiz. Bu anlamda bir proje yürütüyor. Bu projenin sağlam ayaklar üzerine basabilmesi adına karşı tarafın bir takım beklentileri var, istekleri var. Anayasal anlamda. Yani bu devlet sadece bir millete hasredilmiş, kurucu olsa unsur olarak tanımlanmış, diğerleri inkar edilmiş ve dışlanmış olarak tanımı yapılmış bir anayasayı istemiyorlar. Biz de bu anlamda dahil edilip olmak istiyoruz diyorlar. İşte bu bağlamda anayasanın da değişmesi gerekiyor. Bir beklenti bu konuda, diğer bir beklenti e, dil, eğitim dili. Eğitim dili olarak kendi dillerinin de eğitime dahil edilmesini istiyorlar.
Üçüncüsü, kurucu unsur, şey, e, ben şuraya e, şey yapmıştım, not almıştım. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Bu mevcut anayasanın vatandaşlık tanımı. Bu madde, kırk ikinci madde, pardon, altmış, altmış altıncı madde, bunun yerine Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır tanımı getirilecek. Yani böylelikle herkes bu tanımın içerisinde yer alacak. Ee, bunlar bu tip beklentiler var. Bu beklentilere cevap vermek açısından bir anayasaya ihtiyaç duyuyor. Anayasaya ihtiyaç duymasının bir de temel gerekçesi de ülkemiz başkanlık sistemine geçiş yaptı. Fakat mevcut anayasa hala eski Cumhurbaşkanı Başbakan diye tanıdığımız parlamenter sisteme göre uyarlanmış bir anayasa. Yani yönetim başka, anayasa başka şu an.